Var. Ama vereyim mi? Bir tane başka yok.
Toplantı yokmuş. Toplantı yapmış.
Telefon mu açsınız?
Ben açtım.
Ha. Neredesin diye.
Ha, gelecek misiniz diye yarın. Benim duygularım her zamanki gibi karışık. Ee, çok üzülüyorum. Ee, çünkü e, siyasetçilerin, Alman yetkililerinin e, sessiz duruşuna, ala ilgisiz duruşuna çok üzülüyorum. Yani Frau Merkel, ben burada bir, ben de bir kadınım, o da bir kadın. Buradan geçerken bir, bir saniye bir dur, durup da, bir dakika bir durup da hele senin neyin var, ne derdin var diye hiç ilgilenmiyor. Ben bu kadar burada şey yapıyorum, e, e, eylem yapıyorum. Gelen e, görmezden geçiyor, gelen görmezden geçiyor. Ayıptır, gerçekten ayıp. İnsanlığa sığmıyor. Yani artık değil benim hangi ırktan, hangi milletten, hangi ülkeden olduğumun hiç önemi yok. Hangi dinden, hangi dilden olduğumun hiç önemi yok. Ben bir insanım ve bir genç kızın hayatı söz konusu. Bir insan, bir insan, bir insan bu kadar insanlara karşı bu kadar ilgisiz olmaz. Onlar insanları temsil etmek için, insanların haklarını korumak için bu meclisteler. Yani benim burada bir tane veya bin tane oluşumun önemi yok. Ben bir insanım ve benim çocuğumun, ben, yani bir insanın hayatı söz konusu.
İyi oldu. Gel. Gel gel. Gel. E, orada mı kalacaksın? Öyle dur abi. Öyle kal.